Merhabalar sevgili YouTube. Efendim nasılsınız? İyi misiniz? Sağlıklar, sıhhatler yerinde mi? Ramazan nasıl geçiyor? O da iyi geçiyordur. Sizler de umarım iyisinizdir. Biz bugün ne oynayacağız? Dızcılık Simülatör. Ya en son Çilekeş Kare'nin hayatından sonra bir sürü oyun oynamak istemedim açık konuşmak gerekirse. Bugün de dedik ki bir dızcılık yapalım. Çünkü neden olmasın? <laughs> İyi seyirler diliyorum. Nasıl açıyoruz lan telefonu?
Hey, it's me, Vinny.
Ha, boşlukmuş.
Pick up that crowbar and listen up. We got a lot of ground to cover.
Çok işimiz varmış. Nerede levyem? <laughs> Mecaz anlamda mı dedi diyecektim. Levye varmış harbiden. Ne var beni arayıp duruyorsun sapık gibi ya.
The Lombardis paid your bail. They're generous men, but they're all about reciprocity, if you get what I mean. Let's see if you're up to the job.
Ev soymaya gidiyoruz.
Knock over that house for me, the last one.
Sondakiymiş ev. Kuşandık ya levyeye ama kuşanmadık. Tamam. Bu da okey. Tahtalarım kırıldı. Of. House flipper yan çar. Pardon. Eğileyim mi? Bir kiracı tarafından mı duyuldum? Lan daha bir şey yapmadım. Çıkamıyorum. Nasıl çıkacağım ya? Bir durun be. Yavşak herif orada duruyor. T'de ne var lan? Anladık tamam işte ya. Adam camda duruyor, ben nasıl çıkayım buradan? Abi bir siktirip gider misin? Ne var yine? Ay delireceğim gerçekten. Ya nasıl duyuluyorum kiracı tarafından? Gıkım çıkmıyor be. Aa, mal mı ne? Hareket etmiyor zaten. Aa. Karı camdan ayrılmıyor ya.
Ama şimdi yani ya geri zeka böyle şey mi olur? C tuşu ne kadar aptalca bir yerde, haberleri var mı? Neredeyim ulan? Mal oraya konulur mu?
Bağırma lan milletin içinde!
Ya mal ya. Sıçayım kafana.
Hey, some dope left a flashlight on the ground. Take it, but don't let nobody see the light and call the cops.
Feneri alma diyor. Bunu al diyor ya. Neyle alıyoruz lan? Her boku E ile yapıyoruz. Böyle malcı bir şey olamaz. Ben korktum.
Good job. Time to redistribute a little wealth.
Bir şeyler. Ya ne var be?
Time to bail, man. Get in the car. Don't let nobody see you with that crowbar.
Niye kapıdan çıkıyoruz? Biz hırsız değil miyiz? Araba nerede? Bin bin. Açsana kapıyı. Niye binmiyor ya? Ne? Her boka ayrı ayrı E koymuş. Nereye gideceğim? Hıy. Lan bunun ne biçim kontrolü var? Duru. Yaya geçidi varmış, pardon. Ne kadar uzaklaşsam yeter. Geri zekalı. Helal. Pardon. Alışamadım oyuna. <laughs> Her yerden kontrol edebiliyorum. Psikoloğum bozuldu ya. Ha, orada yıldız var. Niye?
O ne be? Fotoğraf falan var. Her boku çalıyor muyum ben? Saklanma noktası. Wow. AK.
Oh my God! Wow!
Buradan niye binemiyorum ya? Üf. O kadar narin hareket ediyor ki. Hırsız olmasına rağmen. Kameranın niye bu dönmüş be?
Ula! 20 gidiyorum.
F mi? Geldim. Sıçacağım ya, annem arıyor.
Good job, man. This just might work. Go get some sleep and we'll pick this up in the morning.
Alma beni sabah be. Bu ne? 0 dolarım var. Uyuyayım. Satıcıya gidip çaldıklarımı satayım. Ya sürekli arıyor sapık gibi be.
Check the computer.
Kapat lan hadi ya, yeter. Kapat.
Need to tell you.
Ne diyeceğim bana? Bakayım bilgisayara.
Tools for Thieves lets you buy new kit online. But you might not have what it takes to use them all. Click on Steal Your Forum.
Steel Forum'a mı tıklayayım? Ha bura.
Here you can buy secrets. Hot tips on what's where, who's guarding it, who leaves the door unlocked, whatever.
Kimin koruduğunu, kimin kapısını kilitlemediğini falan öğrenebilirsin. Oha.
Check out what I wrote on Greenview 109.
109 hakkında yazdıklarımı oku diyor. Okuyayım. Bedava. Hepsini alalım. Bedava nasılsa.
Great. Now, go to your car.
Satamadım ama. Bir dur. Ben bir tane şey aldım. Onu satsaydım bari. Allah Allah.
Go hawk your loot at the pawn shop first. You'll need empty pockets at Greenview 109.
Ya, gidiyorum. Selamünaleyküm abi, ben geldim.
Welcome.
Hoş gördük. Senin sesle tip biraz uyuşmuyor sanki ama. Olur öyle şeyler ya. 3 dolar ne ya? Neyse. Ay sıçacağım bunun da. Ne var be?
It's time for Greenview 109. Get me that TV and don't pawn it off.
Televizyonu satma dedi. Sizce ben bunu dinler miyim? Satacağım ki amına koyayım. Bana ne? Evet. Çalıştıramadı. Şu sokağa gidiyoruz.
Arabayı nereye bıraksam ya? Böyle bırakayım. Niye gürültü yapıyorsun gerizekalı? Çok gürültü yapıyor ya. Burada biri yok gibi ama bilemedim. Yapma. Çal, çal, çal. Ne o? Otursana. O ne? Tost makinesi. Para etmiyor ki. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Niye koyamıyorum ya televizyonu? Gerizekalı. Lan. Bagajda mı şimdi bu? Arabanın altında kaldı. Ya Allah aşkına nasıl böyle bir bug beni bulabilir ya? Gerçekten artık yani söveceğim anasını avradına. Geri zekalı. Ama geri zekalısı.
Mal ya. Allah'ım yarabbim. Düz yürü artık. Ya daraldım, bunu aldım he. He. Çok şey fark etti. Sadece televizyon vardı bu arada. Bir bok da yoktu. Gören olsa acır halimize. Gerçekten acır yani. Salak salak oyun bug'ı bile bana denk geliyor. Selamun aleyküm hayırlı işler. Nereye gideceğim şimdi? Herhalde. Oha dön artık. Hangi salak ayarladı bu zımbırtıyı acaba gerçekten? Yetenek puanım var. İyi ki durmuşum orada uçakta. Kız ne oldu bunun kamerasına? İyice nevri döndü. Mal mal davranıyor ya. Eski bir televizyon çal araba bagajı koydum. Nereye gideceğim şimdi? Buraya. Yeter. Bu kadar yeter. Zirvede bırakmak <laughs> lazım. Gidiyorum bilgisayar. Evet geldim. Bey'e gidiyorum.
I set up a page on there for the TV.
Oraya gideyim de satayım.
Go there and sell it.
Tamam. Evet sevgili YouTube, sizlerle buraya kadar gelmiş olalım. Kısa bir video oldu biliyorum. Biraz çilekeş ilk defa oynadığım için. Kusura bakmayın. İnşallah ileriki bölümlerde daha iyi dızcılık yapacağız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bay bay. Yeter ayol. Sokacağım.